Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Keyifler nasıl? Bugünkü bölümün konusu kadınlar, er, e, sorumluluk ve otorite. Ve bugün e, bu bölümde sizlere soracağım soru şu. Erkekler kadınların güvenliğinden sorumlu olmalı mıdır? Feminist bir dünyada her birimizin eşit olduğundan bahsediyoruz. Eşit canlarız, erkek kadın eşit haklara, sorumluluklara sahipler. Artık erkeğin maskülenitesi toksik olarak algılanıyor. Ki şiddet eğilimi aynı zamanda korumayı da içeren bir şeydir. Kadınlar artık özgür olduklarını ve erkeklerin korunmasına, korunmalarına ihtiyaç duymadıklarını söylüyorlar. Bu bölümde e, bu konuyla ilgili düşüncelerimi söylemeden önce arkadaşlar e, sanırım iki bin yirmi ikide yaşanmış bir vakayı inceleyeceğiz sizinle. elli yaşın, elli yedi yaşındaki bir adam arkadaşlar yirmi üç yaşındaki bir arkadaşımızın kız arkadaşına sataşıyor. Kavga ediyorlar. Sonra adam çocuğu öldürüyor. Ölen kardeşimizin adı Davut Atakov. Allah rahmet eylesin. yirmi üç yaşında ölmüş. Kız arkadaşına kişiyle kavga etmesi sonucunda öldürülüyor. Şimdi olay nasıl gelişmiş? Kadıköy'de sokakta yürürken kız arkadaşına laf atan kişiyle kavga etmesi sonucunda öldürülen Davut Atakov davasına karar verilmiş. Sanık Ali Kumsal Şallı'nın kasten öldürme suçundan müebbet hapis cezasıyla cezalandırılmasına karar verilmiş. Duruşmada söz verilen anne Atakov, oğlumun düğün konvoyuna düşünürken cenaze konvoyuyla defettim dedi. Kadıköy'de on dört Ekim iki bin yirmi üç tarihinde, yeni olmuş daha, Ekim ayında, ee, bir, geçen senenin Ekim ayında. Almanya'dan gelen kız arkadaşı Simge Tuğcu ile birlikte Kadıköy'de yürürken yol kenarında duran Ali Kumsal Şallı'nın genç kadına laf atması üzerine, nerede yürüyorlar? Yol kenarında yürüyorlar. Kadıköy'de yol kenarında yürürken Ali Kumsal Şanlı diye elli yedi yaşında bir lavuk genç kadına laf atıyor. Taraflar arasında tartışma başlıyor ve Atakov hayatını kaybediyor. Olay nasıl gerçekleşmiş? Hmm, burada adam e, şeyinden bahsediyor, ifadesinden bahsediyor. Geç burayı. Ha dur. Şurayı bir okuyalım. Bu olay gerçekten bir kaza. Ölen kişiyi tanımam etmem. Kendi halinde oturuyordum. Kafam geldi. Laf atmadım.
İkisinin kafası güzeldi. Bana bakıyordu. Neden bakıyor diye şüphe düştüm. Gözlerim de bozuk, anlayamadım. yirmi dakika ilerledi. Sonra bana doğru geri geldi. Kız arkadaşıma mı bakıyordun dedi ve saldırmaya başladı. Yanımda çakı vardı. Kız arkadaşı aşkım yeter bırak adamı dedi. Keşke onu dinleseydi de bunlar olmasaydı. Çakıyı korkutmak amacıyla boşa salladım. Kan falan görmedim. Öldüğünden ertesi gün haberim oldu. Çok şaşırdım. Beraatımı talep ediyorum. Göz göze geldik, bize etti. Tanık olarak dinlenen Atakov'un kız arkadaşı Simge Tuğcu, Davut ile caddede yürüyorduk. Şahsın yanından geçerken göz göze geldik, bize laf etti. Davut geri dönüp haddini bil dedi. Şahıs yine laf etti. Davut geri döndü. Aralarında itiş kakış oldu. Yerdeyken Davut'u bıçakladı. Şahıs yerden kalkarken bıçağı elinde gördüm. Sonra şahıs kaçtı. Davut bana doğru gelirken üzeri kan olmuştu dedi. Yani kısacası arkadaşlar, tam olarak nerede ölüyor anlamadım. Üzeri kan olmuştu. Sonra nasıl ölüyor ama? Kan kaybından mı ölüyor? Orayı tam olarak anlamadım. Evet ama kısacası böyle bir vaka gerçekleşmiş. Düşünün, kız arkadaşınızla sahilde yürüyorsunuz. Ya da sahilde değil, bir tane caddede bir yerde yürüyorsunuz. Sonra adamın bir kız arkadaşınıza bakıyor. Ya şimdi bunu sadece adı, kız arkadaşına e, korurken ölen adam tarafından değil, aynı zamanda kız arkadaşına bakan adamın gözünden de yorumlamak lazım. Bu olayın aslını astarını bilmiyoruz. Çünkü fark ettiğiniz gibi iki farklı ifade var. Adamı öldüren diğer adam diyor ki ben kendi başıma oturuyordum, gözümde şaşıydı, bakma sorunum vardı. Çocuk benim onun kız arkadaşına baktığımı zannetti diyor. Doğru mu yanlış mı bilmiyoruz. Olay orada yaşandı mı? E, yaşandırken bunu görmedik. Ama her, hep birimiz bazen yürürken yolda geçen kızlara bazen böyle gözümüz çarpıyor değil mi? E, ve bazen yani bazı erkekler e, özellikle yani e, abaza dediğimiz elemanlar yoldan geçerken yanında bir erkek görse bile o e, şeylere, o, o kızlara bakıyorlar. Düşünün, böyle bir durumdayken adam birden geldi kavga başlattı. Ya da siz düşünün. Kız arkadaşınızla yürüyorsunuz. Adamın birinin e, sulandığını fark ettiniz kız arkadaşınıza. Hop birader hayırdır diye bakıyorsun. Sonra adam bıçak çıkartıyor. Kavga etmeye başlıyorsunuz. Sonra bir bakıyorsun adam sana bıçak takmış. Şimdi bu olay cadde ortasında bayağı insan içerisinde gerçekleşen bir şey. Bir de bunun daha tehlikeli ortamları var. Mesela gece kulüpleri.
Gece kulüpleri çok daha, yani orada biri sana bıçak taksa e, kimsenin farkında olmayacağı bir yer. Bunlar her zaman başınıza gelebilecek şeyler arkadaşlar. Şimdi bu vaka üzerinden başlangıçta sorduğum soruyu tekrar soruyorum size. Erkekler kadınların can güvenliğinden sorumlu mudur? Bu önemli bir soru ve bunu iyi bir şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Neden? Neden, nedeni şu. Şimdi feminist toplumlarda ve feminist ideolojiye sahip olan kadınlarla konuşurken bu kadınlar erkeklerin kadınlar üzerindeki sorumluluklarından bahsetmek söz konusu olduğunda buna gayet canı gönül bir şekilde anlatıyorlar. Söz konusu erkeklerin kadınlar üzerindeki sorumlulukları olduğunda bütün kadınlar bunda hemfikirler. Evet, bir erkek bir kadına karşı sorumlu olmalı, onu tehlikelerden korumalı, karısına ve çocuklarına bakabilecek yeterlilikte olmalı vesaire vesaire. Erkeklerin sorumluluğu konusunda hepimiz hemfikir gibi görünüyoruz ama söz konusu otorite olduğu zaman o zaman erkek kontrolcü erkek oluyor, yobaz erkek oluyor, kadın özgür ve güçlü kadın oluyor ve o erkek o kadının hayatına karışamaz oluyor. Burada işte bunu konuşmak istiyorum. Otorite ve sorumluluk birbirinden ayrı olarak değerlendirilebilir mi? Otorite ve sorumluluk birbiriyle iç içe olan kavramlardır arkadaşlar. Sorumluluk almadığınız alanlarda otoritenizin olmasını bekleyemezsiniz. Örneğin adam evde oturuyor, hiçbir şey yapmıyor, koltuk patatesine dönmüş, ne çalışıyor, ne eve ekmek getiriyor, ne kendisine bakıyor. Ya hayatında hiçbir uğraşı, hiçbir amacı yok. Ondan sonra karısı kendisine saygı duymuyor, kendisine cinsellik vermiyor diye ağlıyor, sızlıyor, benim sözümü niye dinlemiyorsun diye olay çıkartıyor. Sorumluluk almadığınız zaman otorite bekleyemezsiniz. Hayatınızda, ilişkinizde sorumluluk almayan bir adam olduğunuz zaman birlikte olduğunuz kadın sizin otoritenizi tanımayacaktır. Bu gerçek. Ama bunun bir diğer yüzü de var. Bu diğer yüzü de şu. Aynı şekilde sizin sizden otoritenizin olmadığı alanlardan sorumlu tutulmanız beklenemez. Yani sorumluluk dediğimiz zaman sorumlusun. Ama sorumlu olduğun alanda hiçbir otorite sahibi olmana izin verilmiyorsa o zaman senin o alandan sorumlu tutulman beklenemez. Yani sen bir alandan sorumluysan o alana dair belli başlı bir nebze otoritenin olması gereklidir.
Feminizm tarafından beyni yıkanmış kadınlar, konu bir erkeğin kadına karşı olan sorumluluklarına geldiğinde bunların belirtilmesinden oldukça mutludurlar. Mesela, evet erkek dediğin karısına çocuklarına bakar. Ayşe'nin kocası onları Dubai'ye götürdü. Sen daha bizi şehir dışına bile çıkaramıyorsun. Parmağımda ne zaman bir yüzük göreceğim ben? Ev işlerini eşit yapmalıyız. Bu senin de sorumluluğun. Bu çocuğu birlikte yaptık. Neden hep ben bakıyorum? Neden hep ben ilgileniyorum? Tüm bu sorumluluklar ve daha fazlası erkeğin omuzlarına yüklenir. Lakin iş erkeğin sorumlu tutulduğu bu alanlardan otorite beklemesine geldiğinde kadın düşmanı gibi yaftalara maruz bırakılarak susturuluruz. Ve kadın ne istiyorsa ve ne zaman yapılmasını istiyorsa o şeyler aynen istediği şekilde ve aynen istediği zamanda yapılır ve yapılmalıdır. Çünkü feminist bir toplumda iyi bir koca olmak, iyi bir er- erkek arkadaşı olmak bu anlama gelir. Mesela erkeğin kadını koruması beklenir, değil mi? Erkek kadının güvenliğinden sorumlu tutulur. Birlikte olduğu kadının başına bir iş geldiğinde önce o erkek suçlanır. Mesela az önce okuduğumuz vaka. Adamın bir tanesi kız arkadaşınıza laf atıyor. Kız arkadaşınız tehlike altında. Tabii ki de onu savunacaksınız. Tabii ki de ona bir şey olmaması için kendinizi ortaya atacaksınız. Okey. Buraya kadar sıkıntı yok. Fakat ben kız arkadaşım olarak senin güvenliğinden sorumluysam, senin güvenliğini tehdit altına alan durumlara kendini sokmaman için bazı konularda otorite sahibi olmam gereklidir. Ve bu mantıklıdır, değil mi? Mesela gece geç saatlerde dışarıya çıkma. Parti ve gece kulüplerine gitme. Tekin olmayan arkadaşlarla dolaşma. Kısa ve kışkırtıcı kıyafetler giyme. Erkek arkadaşların olmasın. Çünkü ben senin güvenliğinden sorumluyum. Ve bütün bunları yaparsan güvenliğini sen kendin tehdit altına atmış olacaksın. Ve ben senin güvenliğinden sorumlu birisi olarak senin güvenliğinin risk altına alınmasını istemiyorum. Bundan dolayı böyle önlemler alınmasını istiyorum. Fakat ben bunu söylediğim zaman ne oluyor? Sen bana nasıl karışırsın? Sen kendini ne sanıyorsun? Ben güçlü ve özgür bir kadınım. İstediğimi yaparım ve sen buna karışamazsın. Kadın açık giyinir. Geç bir saatte tekin olmayan bir yerden geçerler. Lavuğun bir tanesi laf atar. Sarkıntılık yapar. Erkek kız arkadaşının namusunu savunayım derken ölür gider. Kız götünü başına açacak, gezip eğlenecek diye genç bir erkek hayatından olur. Fakat o erkek e, o kadına söyleseydi bak güzelim böyle giyinmeni istemiyorum mesela. Ya da bu ortamlarda bulunmanı istemiyorum. Ve o kadın da onu dinleseydi belki de bu tarz şeyler onların başına gelmezdi.
Belki de gelmezdi. Daha başka insanlar bunları yaşardı. Siz yaşamazdınız. Erkekler birlikte oldukları kadınların bu tarz şeyler yapmalarını istemiyorlar. Hiçbirisi istemiyor. Fakat çoğu erkek kadınlara bu tarz sınırlar çizmekten oldukça korkuyorlar. Neden korkuyorlar? Çünkü ben bu sınırları çekersem bana özgür güçlü kadın ayağı çekecek, beni terk edecek diye korkuyorlar. Beni terk edecek diye korktukları için bunları söylemekten bile çekiniyorlar ve bunları asla söylemiyorlar ve bunlar yaşandığı zaman da kıskançlıktan e, içleri birbirini yiyor böyle, kafayı yiyecek hale geliyorlar ama hiçbir şey diyemiyorlar. Çoğu erkek bu durumda. Çoğu erkek bu durumda kendilerini buluyor ve belki de bu vakada öldürülen kardeşimiz de böyleydi. Şimdi olayın aslı astarını bilmiyoruz ve bu yüzden burada tamamen spekülasyon yapıyorum. Fakat belki de bu kız arkadaşımız orada normalde giyinmediğin kadar açık giyinmişti. Ya da erkek arkadaşının beğenmediği şekilde giyinmişti. Sonra yoldan geçerken adamın birisi baktı. Erkek arkadaşımız da delikanlı kesileceğim uğruna kavga etti. Olan oldu. Bu olayla illa değerlendirmemize gerek yok bu durumu. Bu her gün yaşanıyor arkadaşlar. Bu her gün mutlaka birilerinin başına gelen bir olay. İlla bu durumla bu olayı kıyaslamaya çalışmıyorum. Belki de o kadın hiç açık giyinmedi. Okey. Belki de o kadın hiç açık giyinmedi ama yine de böyle bir şey oldu olabilir. Açık giyinmeseniz de bu olabilir. Ama açık giyinmeseniz de bu olabiliyorsa açık giyindiğiniz zaman hayli hayli olur. Sokaktan geçerken hiçbir durum yokken bu durum olabiliyorsa gece kulüplerinde hayli hayli olur. Tekin ortamlarda git bulunmamanız gereken yerlerde, bulunmamanız gereken saatlerde bulunurken bunlar hayli hayli olur. Bunları da değerlendirmeniz gerekir. Erkeğin karısı ve çocukları üzerinde hakimiyet kurmasına ve otorite sahibi olmasına izin verilmez. Hatta erkeğin kendi hayatı hakkında bir söz sahibi olmasına bile izin verilmez. Her şey kadının istediği ve izin verdiği ölçüde gerçekleşir. Kadınlar erkeklerin hayatının en küçük noktasına dahi karışabilir. Fakat erkekler kadınların hiçbir şeyine karışamaz. Adına aşk denilerek satılan bu safsatayı da maalesef birçok erkek kanmaktadır. Erkekler, arkadaşlar, beni dinleyen arkadaşlarım, birlikte olduğunuz kadın sizden ilişkinizle ilgili sorumluluk almanızı bekliyorsa ama iş otoriteye geldiğinde özgür ve güçlü kadın ayaklarına yatıyorsa, özgür, güçlü ve yalnız bir kadın olması için onu terk ederek bu ideallerine destek olabilirsiniz arkadaşlar. Sizden uzak, Allah'a yakın olsun.
Bakın, bir kadın siz istediniz diye bunu yapacak diye bir şey yok. Zaten çerçeve e, dikte etmek tarzı konuşmalarımızda bunları sıklıkla belirtiyoruz. Siz bir kadının huyunu değiştiremezsiniz. Bir kadına gidersiniz, söylerseniz bak şunu giyme, şu saatte şuraya çıkma, şu mekanlarda olma, şu insanlarla takılma dersin. Hepsini gider yapar. Hatta sana e, yapmayacağım tamam der, arkandan yapar. Bunu bir kere söylersin. Yapıyorsa, seni dinlemiyorsa bir daha dinlemeyecektir. Bir kere dinlemezse bir daha hiç dinlemez. O yüzden sizin sınırlarınıza ve kurallarınıza uyabilmesi için bir kadını değiştirmeye çalışmayın. Zaten sizin sınırlarınıza ve kurallarınıza uyumlu olan kadınlarla birlikte olun. Bu bölümde bunu iyice anlayın arkadaşlar. Kadınlar özellikle feminizm ile birlikte gelen toplumlarda erkeklerin sorumluluk almasını isterler. Fakat erkeklerin otoritesinin tamamen elinde elinden alındığı bir sorumluluktur bu. Ve otoritenin yoksunluğunda sorumluluk kölelik demektir arkadaşlar. Bir kadınla köle olarak birlikte olacağınıza özgür ama yalnız bir adam olmayı tercih edin. Evet. Umarım bu bölümde her şey açık ve net bir şekilde anlaşılmıştır arkadaşlar. Eğer bu bölümü beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklamayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi ve bu bölümü paylaşarak daha fazla insana ulaşmakta bana yardımcı olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.